Verilmiyor, yerin yok.
Tamam, Dur dur ben açarım yer bir yer.
Bir anda alt F dört atmadım mı? Al kardeşim, güzel günlerde kullanırsın.
Ver ver. Şimdi Onlarla ne artık sistemler basıyor.
Verdim. yüz doksan tane buz kanka, yüz doksan.
Saçmalama, verme.
Başkası mı aldı?
Geri zekalı.
Baş kim aldı lan?
Kuruyan var amına koyayım.
Hadi artık.
Ne yapmamızı bekliyorsun? Hadi hadi hadi. Bas ver bas ver.
Al.
Lan asas geldi. Ne yapıyor oğlum bu?
Yok, şaka yapıyor. Bir şey yapmıyor.
Deli deli hareketler yapıyor. Ver. Şaka neymiş amına koyayım. Semih slide atıyor. Onunla uğraşma.
Çocuk güzel güzel slide.
Patlayalım birden. Patla. Atamasın slide, patla. Siktir git amına koyayım. <laughs> Gel gel düz gel. Gel soldan geliyorlar. Gel gene kuruyan ya. Sikeceğim ya. Bırak kuruyanı gel ben.
Kanka şuradan birini alalım. Gel.
Kanka alamazsın. Kuruyan var.
Amına koyayım, koydum. Koydum koydum koydum. Ananı sikeyim koydum.
Yoksa sikerler adamı.
Yoksa sikerler adamı. Ama ya baba bak.
Şu an oraya baka baka gidiyorum ben. Arka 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 Şizo'ya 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 dön. Şizo'ya desat bas desat bas çabuk çabuk. Selamünaleyküm. Aldım
Selamun aleyküm ki ne selam. Hayırlı işler baba.
dokuz yüz altmışta aldım. Z kes. Encir de geldi. Z kes. Reis'in Encir'ini sildim ben.
On kalsın aldım, topunu aldım.
Ya iyi bu abi. Ben Avedon'la bu kadar adam alacak.
Oğlum bana bir anlamda da kesersin ya.
Kase atıyorlar bana. Full kase atıyorlar.
Manyak ruh hastası. Dön şu asasa. Malisi düştü, patla.
Önüne girdi.
Yat aşağı geber. Arif bir minör tut lan.
Musun?
Kanka attım bir slide. Asasa hazır. Asasın malisi düştü. Patla. Lan minör tut, minör tut, minör.
Minördeyim, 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 minördeyim.
Dön şimdi Forbit'ten vur göttene.
Pres, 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 pres.
Priest'in malisi düştü. Aban.
Bana hel lazım, bana hel lazım. Hel lazım D K C'de.
Ölmezsin, ölmezsin. Devam et kanka. Devam et Warrior'a.
Forbit, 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 Forbit.
Aldım bir onumu. Forbit'e döndüm.
Yat aşağıya köpek. Yat aşağıya köpek.
Bundan dolayı bir tık V K'larda aksama yaşadılar.
Evet, konuşan Hakan. Kutlu Bilgi Hakan.
Cemler bile ekleniyor işte.
On Destroyer satılık değil ya. Fiyatı yok şu an. Diyebiliyorum. Doğru mu Hakan? Satmak istemezsin herhalde.
yirmi milyar verseler satılır be.
Ha ver, o civar o, ona yakın bir teklif gelmiş ya.
yirmi milyar vermiş.
on üç bin, on üç bin geldi maksimum.
on üç bin gelmiş.
Ne çıktı? Açıyorum. Ananı sikeyim.
Ananı Ananı sikeyim. Ananı bacını senin. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim senin. Oğlum çıldırıyorum şu an. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Yok artık. Ananı sikeyim. Oğlum ben yandı sandım. Bu ne oğlum? Oğlum ben yandı sandım. Ananı sikeyim. Ananı bacını senin. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim senin. Oğlum çıldırıyorum şu an. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Yok artık. Ananı sikeyim. Oğlum ben yandı sandım. Bu ne oğlum?
Sen biliyorsun bu işi ya.
Oğlum ben yandı sandım. Ananı sikeyim seni.
Eagle Eye geliyor mu? Eagle Eye, Eagle Eye versin de abi. Buradan sonrası dediğim gibi kalsın ya. Mortal Kombat! İyi aldık babacım. Şey Eagle Eye'ı aldık baba. İşte bu! Bu! İşte bu. Su çalın abi. Su çalın çete. İşte bu babacım. Uh.
Mage Pires isim ver kanka.
on kaldım abi. Torment düştü.
<laughs> Öldük amına koyayım.
Geç oldu. Eyvallah.
Kanka Torment düştü. Öldü herkes amına koyayım.
Ay amına koyayım böyle Torment düşmedi. Biz öldüğümüzde düştü ya.
Bu gelmedi. Gelmedi abi. Bunu preview'siz göndereceğim baba. Yaktım sigara izliyorum diyorum. <laughs> Geldi babacığım. Hadi bakayım. Uuu. Hadi bakayım. Trinasız aldık. Trinasız aldık baba.
Hayır, senin busların gitti. Benim doksan beş busu getirir misin?
Kankam dedim ya yaz iki G B bana diye.
beş bus kaç para yapıyorsa hemen.
Vay amına koyayım, hem kumar kaybettik hem bu bir de borçlandım, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Bir rovaşata daha çekeceğim şimdi, evi yıkacağım ya. Abi böyle bir şey olamaz, sikerim böyle işi, ben gidiyorum ya. Amına koyacağım.
Ağacın dibine iki, ağacın dibine bir. Gelişlerine lan nereye kayboldu bunlar?
Sağ üst, sağ üst, sağ üst, sağ üst.
Sağ kapı önüne hazır, kapı önüne iki. Atla bas, atla bas, atla bas, atla bas.
Oh, git git git.
Aldım ikiye. Çok güzel.
Orada kalmayaydın İsmail var ya.
Kes, çok güzel.
Vallahi
Hepsi düşmüştü.
Farklılaş.
Ama iyi aldılar ya.
Tekon attım. Çık geri.
İyi tabut çıktı oradan.
dokuz yüz altmış.
Abi
Çok.
Hayda. Oo, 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 oo. Onu nereden vurdu lan o? What the fuck? Bir dakika. Bir dakika.
Ben Ares'te oynuyordum. Bu sefer gidince bıraktım. Ares Diez gibi serverlar bitti benim gözümde. Aa, niye öldük lan?
Ne çıktı? Açıyorum. Ananı sikeyim.
Ananı Ananı sikeyim. Ananı bacını senin. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim senin. Oğlum çıldırıyorum şu an. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Yok artık. Ananı sikeyim. Oğlum ben yandı sandım. Bu ne oğlum? Oğlum ben yandı sandım. Ananı sikeyim. Ananı bacını senin. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim senin. Oğlum çıldırıyorum şu an. Oğlum bu ne? Ananı sikeyim. Yok artık. Ananı sikeyim. Oğlum ben yandı sandım. Bu ne oğlum?
Sen biliyorsun bu işi ya.
Oğlum ben yandı sandım. Ananı sikeyim senin.
Buff'ın var da geri zekalı neden atmıyorsun o zaman? Öküz. Mandafon kafa. Mandafon muydu o?
B B D klan başkanı asılsın. Parası konuştu. Peki ara. Deluxe'ye vur Z'de Torment'te.
İçine girdiler. Nereye girdi içine? On bastım.
Kardeşim geri çık. Bizim girişi gördü orada geri çık. Tepeye doğru. Kaptan Lardork'a gel. Lardork'a gel. Gelsinler. İki parti Lardork. Lardork'a Lardork'a doğru geri çık. Z yetmiş yaparak. Bir daha Torment aldım şu önüme. Z'de.
Case falan var mı? Tepeye gel abi. Tepeye gel. Bizim
Warrior'da süperledim Yıldırım.
Satmışlardır hani yüz otuzda da buradaki satıldı. Gel lan sağa bak lan. Quest'lere bak.
Gördüm gördüm. Quest kalabalık ya. Parazitin T ya. Anıl Malis'i düştü.
yetmiş beş.
Onlu dönder.
Ben de ben de.
Ben. Aldım ben. Kanka mageleri var bir numara.
At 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 at.
Paraziti düştü kanka, Malis'te bir numara.
Al seksenleri şuna.
Mallenler var ya bizimkiler.
Vurmayalım oğlum bunlara. Ka vur Nemes'e vur, Nemes'e vur, Nemes'e vur, vur, vur. Kaldırtma, kaldırtma, kaldırtma. Beşli git.
Ya, çık yere. İşte John yetmişte dur solu bas. Bas altmış bunları dur. Vur her şeyi solu, vur her şeyi şurada vur on k.
dokuz yüz altmış on k yok şu an.
Gir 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 direkt git staff gir git. Dikkat et. E sağda okçular hemen stafflasana şunları git.
Last one mas D V'le.
Tekle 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 tekle.
Aldım on k.
Ölme.
Eksi öldüm amına koyayım.
Şunu kaldır ya.
Kafana bir uyutma attım ben.
Şunu otuzu kaldır. Sağdaki okçu tut direkt kafam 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 geldi. Öleceğim ben. Öleceğim ben.
Senin tekini alamadım.
Çek beni hemen.
İskelet tekini aldım.
Çek beni çek. Gel direkt. Abi dağılma diyoruz amına koyayım.
En solda
Yine kaçıyorsun.